Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle abonelerime özel ve yani sizlere özel yeni bir config ayarladım beyler. Bu config ayarları yani ban yapabiliyorsunuz, yani her şey güzel. H S yani işi aklınıza gelen her şeyi yapabiliriz bu ban C F G'de. Beyler lütfen e, bakın beyler, bu video ve eğer on like'a geçerse size bu config'in linkini atacağım. Gayet güzel bir config beyler. Ban yapabiliyorsunuz, H S falan yani beyler rahatlıkla, yani adamın omzuna sıkıyorsunuz H S'sine gidiyor. Koluna sıkıyorsunuz H S'sine gidiyor yani beyler, ben size tavsiye ederim. Bakın size isterseniz oradan kodları gösterebilirim. Yalnız beyler on like on like olursa ben bu linki sizinle paylaşacağım. Videoya on like atın, ab-, kanalıma abone olun. Ee, size zaten özel olarak yeni configler de ayarlayacağım beyler. Gördüğünüz gibi set burst ayarları inanılmaz derecede tekrar tekrar olduğu için ayıp H S oluyor. Bir de böyle ateş ettiğiniz zaman da e, silahın crosshair'ın rengi değişiyor. Yani bunu size tavsiye ederim yani. Artık bu sizin bildiğiniz şey beyler. E, bu config'i e, size vereceğim linkten indiriyorsunuz. E, e, nasıl diyeyim? Siz şöyle bunu bir kaldırayım. Yani sizde böyle bir WinRAR gelecektir beyler. Bunu klasöre ayıkla diyeceğim. Ee, birazcık şey bekletecek bizi ama. Nerede? Aynen geldi. Ee, beyler, e, böyle klasöre çıkacak e, sizin config'iniz. E, açılmasını bekliyorum da. Hadi lanet olsun. Bunu beyler kopyalıyoruz. Kopyalamamıza gerek yok ama yine de kopyalayalım. Kopyaladınız mı beyler? Evet. E, bunu kapatıyoruz. Ben oyunlarda C S'nin şeyini açacağım. Dosya konumunu aç. C S Strike. E, ve buraya yapıştırıyoruz beyler. Hmm, burada kopyala ve değiştir diyorum ve artık C F G'miz aktif olabilir. E, beyler şimdi videoya geçiyorum. Videoda da anlatım. E, videoda size daha güzel anlatacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, e, oyunu açıyoruz ve konsolu açıp eksi güney nokta C F G yazıyorsunuz buraya. Güney nokta C F G yazdınız mı zaten C F G aktif oluyor. E, tamam, burada bir işimiz kalmadı. Oyun oynayalım botlarla. Şöyle bunu şöyle yapalım.
Ee, burada benim M P'lim olacak şimdi. Vaben Arma iki. Aynen, şimdi size bunu oyunda göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu C F G'yi size oyundan göstereceğim. Gördüğünüz gibi Bunny C F G yani böyle yapabiliyoruz. Bu aim C F G ama Bunny kodları olduğu için hani Bunny C F G diyorsunuz beyler. Şimdi beyler ben bunu e,
Barely I don't wanna waste what's left.
silahı şimdi size bunu artık şekilde göstereyim.
We'll go
Ne söyledim? Ve bakın hareket etme bir yeşil değişiyor.
shadow turns to sun rays,
Yoksa gayet gördüğünüz gibi
We'll
yeni sıkıntıda böyle alias kodunu yapabiliyor. Ee, ben şu volümü biraz, evet beyler, e, volümü de kısık sesini duyuyoruz. Zaten sesiniz duyulmasına gerek yok. Normalde böyle tarasak beyler H S gitme olasılığı yüzde sıfırın altında, yüzde yani yüzde yirmi falan H S atması lazım. Ee, beyler uzaktan da yiyebiliyor. Yani beyler bazı sağ eleydi, bu sağ elinizde hareket etmeye başlıyor.
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go,
İyi bir şekilde. Beyler gördüğünüz iyi yani. Size şöyle Deagle'da da göstereyim. Burada Deagle'da da Deagle'da da H S atıyor gördüğünüz gibi. Size bu oyun tarasma map'inin linkini de vereyim beyler aşağıya. Lan lan. Ne bileyim ya, mermi falan
We'll
yani her şey yani yalan yok. Beyler eğer bu e, C F G'yi beğendiyseniz yani bu C F G'yi istiyorsanız beyler on like olması lazım beyler. on like olunca ben size videonun açıklama kısmında linkini vereceğim. Gayet güzel bir C F G, yani nasıl atabiliyorsun ben de buldum. Ee, e, Yani fazla C S oynamadığımda fazla H S atamıyorum beyler.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow
Bunlarda sıkıntı yani H S gitme oranı yüzde on beş yirmi daha sizde daha fazla artıyor.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on
Bakın C F G hem aim C F G hem alias C F G hem C F G yani beyler. Siz kendiniz bu kodları bulup e, kendiniz yapabilirsiniz beyler. E, bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun beyler. Bu video on like'a geçerse size C F G'nin linkini vereceğim beyler. Söz veriyorum.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.